Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yalı Çapkını dizisinde heyecanı yüksek bir bölüm bizleri bekliyor arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinde en çok merak edilen konulardan birisi ise Ferit'in doktoru Talih ile arasında bir ilişki yaşanacak mı? Bu videomda buna değineceğiz. Öncelikle ben Talih ile Ferit'in arasında bir ilişki yaşanacağını düşünmüyorum. Sizler de böyle bir ilişki yaşanmasın, Seyran ile Ferit mutlu olsun isteyenler videoyu beğenip sayımızı gösterelim. Ancak şöyle bir durum gerçekleşebilir. Seyran bu kadını çok kıskanacaktır arkadaşlar. Ve bu yüzden Ferit ile arasında bir takım sorunlar çıkma ihtimali çok yüksek. Bir diğer ihtimal ise arkadaşlar bu kadını Ferit'in üstüne hala Nüket ve oğlunun yönlendirmesiyle geleceğini düşünüyorum. Yani Ferit ve Seyran arasını bozmak için yapılacak bir hamle ne neden bu kadın olabilir arkadaşlar. Önümüzdeki bölümlerde daha net bir şekilde göreceğiz. Peki kimler Seyran konaktan ayrılmasını istiyor? Videoyu beğenip kanalımıza abone olarak sayımızı gösterelim arkadaşlar. Ama dediğim gibi Ferit Talih'i kesin kesinlikle Seyran'ı sevdiği gibi sevemeyecek arkadaşlar. Yani onu sadece bir doktor olarak göreceğini ben önümüzdeki bölümlerde düşünüyorum. Sizler de fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.